Ve insana hem bir kitabı şeriat, hukuk kitabı, hak hukuklar. Şeriat deyince hukuk anlayacağız. Müslümanın şeriatı, hukuku İslamiyettir. İnsana bir şeriat, hem bir kitabı şeriat. Affedersin, bir merkebe ne kadar yük yüklenilir? Hayvana kızılır mı? Hakaret edilir mi? Kölelerden, cariyelerden tutun da devlet adamlarından hepsinin teferruata kadar, nebatattan ta peygamberlere kadar hak ve hukuk Kur'an'da mevcuttur. Daha böyle bir şeriat olamaz. Bizim kanunlarımız bize nispetledir. Bizim menfaatimize göredir. Hiçbir kanun, hiçbir rejim kolay kolay hayvanları düşünmez, nebatatı düşünmez, cemaatı hiç düşünmez. Bak ozon tabakasını deldik, denizleri kirlettik, ormanları mahvettik. Niye? Bizim kanunumuz bizim menfaatimize uygun yapılır. Her millet kendine göre yapar. Ama bu şeriat, Kur'an kanunu bütün mahlukat, bütün masnuat, bütün mükevvenat için geçerlidir. Unutulan bir fert yoktur. Unutulan bir fert yoktur. Bunu avam nasıl anlayacak arkadaş? Oku da Kur'an'dan istifade et diyorsunuz. He? Siz de biliyorsunuz ki davanız bu değil, değil mi? Şu avam Kur'an-ı Kerim'i anlatsa herkese göre bir din çıkar. Bunun farkındasınız. İşi kargaşaya sevk etmek için, ihtilale sokmak için, anarşistliği ortaya çıkartmak için mezhepleri yıkmaya, tarikatlara, cemaatlere vurmaya, ipinden insanları, değil mi, serbest bırakmaya çalışıyorsunuz. Bunu anlıyoruz biz. Ama bu size imkan ve alan vermeyecektir evvelallah. Cenab-ı Hak dinini kıyamete kadar sizin gibi insanlardan, vasıflı insanlarla koruyacaktır. Hem bir kitabı dua, dua yapmak isteyen açsın elini okusun, Allah'a yalvarma. Değil mi? En güzel dualar Kur'an'da mevcuttur. Onlarla dua etmek. Rabbena'ya başlayan duayı hepimiz biliyoruz. Çünkü niye? Cenab-ı Hak bana böyle dua edin diyor. Allah duanın stilini, tarzını, keyfiyetini Kur'an'da tarif ediyor. Ondan daha iyi tarif olmaz. Sonra sünnette dualar gelir. Sonra ta bize kadar efendilerimizin, büyüklerimizin ilave ettiği duaları da dualarımıza katarız. Ama baş dua, esas dua Kur'an'da, onun lafızlarında mevcut. Hem bir kitab-ı hikmet. Dedik ya başta, mana ve muhtevaları anlama, hadisata mana verme, meselelere mantıklı yaklaşma, doğru düşünme Kur'an'dan gelir. Doğru itikat Kur'an'dan gelir. Doğru ibadet Kur'an'dan gelir. Doğru inançlar Kur'an'dan gelir. Doğru devlet idaresi Kur'an'dan gelir. Hem bir kitab-ı ubudiyet, nasıl ibadet yapacağız? Allah'a kulluğumuzu nasıl arz edeceğiz? Bakın ibadet yapan insanların ahvallerine, hallerine. Her milletin kendine göre bir putu, kendine göre bir mabudu, kendine bir ibadet şekli var ya. Hele bir de bizimkine bakın arkadaşlar. Kimisi ateşin başında, kimisi pis ırmakların içerisinde, kimisi hayvanları ayağa kalkarak elhamdülillah şu halimize bakın ya.
Müştebih ağaçlar ayıran semereleridir. Hristiyan dinini bilmeyebiliriz. Yahudiliğin temelini bilmeyebiliriz. Budizmin menşeini, kaynağını, faşizm, komünizm neyse bütün izimlerin fikrini bilmesek bile adamlarına bakın ya. Adamları anlatmıyorum arkadaş. Menşeinden, temelinde, fikrinden bize bir haber vermiyor mu yani? Papaz günah bağışlıyor. Böyle bir temizlik mi olur? Hindistan'da nehre giriyorlar, göğe temizleniyorlar. Ya o su insanın maddi kirini götürmez. Nasıl manevi kirle temizleniyorsunuz siz? Var mı bizde böyle bir şey ya? Bizde peygamber bile ruhsatlı olmasa affa yetki ve selahiyeti yoktur. Hidayete zerre kadar hidayet noktayı nazarından vesile olamaz. Allah yetki verir ayrı. Kabul Allah'a aittir. Takdir Allah'a aittir. Böyle bir dinin mensubuyuz elhamdülillah. Bu bize izzet ve şeref verir. Müptezellikten kurtulur.